Ne bağırıyorsun? Bağırma, geç şuraya. Ya bize
Bir saniye. Meslektaşım. Varsa tutanak tutacaksın. Bağıramazsın. Tutanak tutacaksın. Tutanak tutacaksın. Çok önemli ya avukat. Aa, avukat el kaldırıyor.
Ya yazılı emir var. Yazılı emir var.
Hocam yasa yok.
Yazılı emir var.
Emir beni bağlamaz.
O zaman çık başsavcıya de ki ben seni tanımıyorum.
Hayır, hayır geçiş yok. Geçiş yok. Arkadaşlar.
Ben anayasayı tanıyorum.
Arattırmıyorsunuz. Girmeyeceksiniz içeri. Girmeyeceksiniz.
Ne yapıyorsunuz? Ya.
Ben, Buyurun, lütfen diyorum.
Ben duruyorum. Ben duruyorum. Sen bana dokunuyorsun.
Yok, siz kendi kendinize dokunuyorsunuz.
Sen dokunuyorsun. Ben duruyorum.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Ciddi söylüyorum. Ne şakası? Bu şakası var. Kameranın şakası yok.
Bu avukatlar bir gün size lazım olacak.
Bize lazım olmasını istemiyoruz biz sizi ya. Biz istemiyoruz. Biz kendi kendimize avukatıyız zaten.
Bedava mı lazım oluyor?
Senin savunduğun davayı boş ver.